Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu akşam sizlerle birlikte e, belki de çeyizlik yelek örneklerinin en çok satılan örneklerinden bir tanesi. Artı hiçbir zaman modası geçmeyen bir örnek. Mutlaka elinizde satılık ören arkadaşlarım varsa bu modeli çalışsın, kenara koysun, mutlaka satışı olan bir örnek. Ben anlatımda kullanmak için tüysüz bir yün tercih ettim ama orijinalinde en çok yakışanı bu modeli angora yünler arkadaşlar. Siz tercih edeceksiniz. Eğer tüylü size dokunmuyorsa mutlaka angora ile çalışın. Yok ben tüylü giyemem diyorsanız bu şekilde tüysüz bir yün de tercih edebilirsiniz. Örneğimiz e, normalde on beş ilmek ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. Ara desenleri değiştirebilirsiniz. O yüzden on bir artı dört şeklinde toplam on beş ilmekten oluşuyor. on beşin üzeri katları ilmek sayımızı attıktan sonra sonuna dört ilmek ve iki tane kenar ilmeği ekliyoruz. Ben de tek desen çalışacağım. on beş artı dört artı iki. Toplam yirmi bir tane ilmek var şişimde. Alt kısmına dilediğiniz lastik çalışmasını yaptıktan sonra birinci sırayı ön yüzden kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimizi ters örerek aldık. Sonrasında ara örneğimizi yapacağız. Bunun için bir ilmek düz örüyoruz. Bir ilmek artırıp sıradaki iki ilmeğin ikisini birlikte ters olarak kesiyoruz. Sonrasında tekrar bir ilmek düz. Bu toplam dört ilmekten oluşan ara desenimiz. Ajurlu örneği yaptıktan sonra ortadaki ana desene geldik. Bunun için iki ilmek ters örüyoruz. üç ilmek düz örüyoruz. Tekrar bir ilmek ters. Yine üç ilmek düz. iki ilmek ters. Desenimizi burada bitirdikten sonra başta yapılan ara örneğimizi tekrarlıyoruz. Bir düz, bir dola, iki ilmeği ters olarak kes. Tekrar bir düz ve kenar ilmeğimizi ters örüp birinci kurulum sırasını ön yüzden yapıyoruz. Kenar ilmeğimizi ters örüp aldık. Yine ara desenimizi yapacağız aynı şekilde. Öncelikle burada tersinde olduğumuz için ters olarak örüp bir ilmek artırıyoruz. Yine iki ilmeğin ikisini birlikte ters olarak kesiyoruz ve bir ilmek daha ters örüyoruz. Ara deseni yaptıktan sonra ortadaki ana desen için bütün ilmekleri göründüğü gibi öreceğim. iki ilmek düz, üç ilmek ters, bir ilmek düz, üç ilmek ters, iki ilmek düz, tekrar bir ters, bir dola, iki ilmeği ters olarak kes, bir ters ve kenar ilmeğimizi ters örüp ikinci sırayı tersinden tamamlıyoruz. Dediğim gibi tersi kolay. İlmekleri hep görüldüğü üzere görüldüğü gibi öreceğiz. Üçüncü sırayı ön yüzden kuracağız. Kenar ilmeğimizden sonra bir düz, bir dola, iki ilmeği birlikte kes ve tekrar bir düz. Şimdi burada iki tane ters, üç tane düzümüzü ördükten sonra ortada bir adet düz ilmeğimiz var. Bu düz ilmeklerim, e, ortadaki bir adet ters ilmeğimizi burada artık çoğaltmaya başlayacağız. Şöyle aradan bir ilmek alıp bir adet tersimi iki tane ters olacak şekilde artırıyorum. Sonrasında yine iki ilmek düz, pardon üç ilmek düz, iki ilmek ters, bir düz, bir dola, iki ilmeği birlikte kes, bir düz ve kenar ilmeğimizi ters örüp üçüncü sıramızı tamamlıyoruz. Örneğin dördüncü sırasını tersinde bir kez daha birlikte uygulayalım. Kenar ilmeğimizden sonra bir ilmek ters, bir ilmek dola, iki ilmeği birlikte kes ve tekrar bir ters. Ara desenden sonra iki düz, üç ilmek ters. Şimdi bakın şu tersimizi de örelim de. Bakın burada artık görüyorsunuz iki tane düzümüz oldu. Sadece burada tersinde farklılık olacak. iki tane düz ördük. Yine üç ters, iki düz. Buralar hep standart bir şekilde ilerleyecek. Sadece ortada artırdığımız ilmekleri düz olarak tersinden öreceğiz. Evet, dördüncü sırayı tersinden tamamladıktan sonra örneğin beşinci sırasına ve ön yüze geliyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra önce ara desen için bir düz, bir dola, iki ilmeği ters olarak kes ve bir adet düz ör. Sonrasındaki desene geldiğimizde yine iki ters, üç ilmek düz. Şimdi burada iki tane tersimiz var. Burada tekrar bir ilmek artıracağız arkadaşlar. Artırmaya devam ediyoruz. Bir ters ördüm. Aradan şöyle bir ilmek aldım. Onu da ters örüyorum ve olan ilmeğimi de ters örüp burasını üç adet terse çıkarttık. Tekrar üç ilmek düz, iki ilmek ters, Bir düz, bir dola, iki ilmeği ters olarak kes ve bir düz. Kenar ilmeğimizi de ters örüp beşinci sıramızı da ön yüzden tamamlıyoruz. Örneğin altıncısı arkadaşlar, altıncı sırası daha doğrusu, yine tersinden ilmekleri görüldüğü gibi öreceğiz. Sadece şuradaki ilmeklerimiz üç adet düze çıktı. Oradakileri de düz örüp tamamen yedinci sırayla devam edelim. Ön yüzdeyiz. Tersini dediğim gibi ördükten sonra görüldüğü gibi yedinci sırada yine kenar ilmeğimizden sonra ara desenimiz hep aynı şekilde ilerleyecek. Bir düz, bir dola, iki ilmeği birlikte kes ve bir düz. Sonrasında yine iki ilmek ters, üç ilmek düz. Ortaya geldiğimizde üç olan ilmeğimizi burada artık dörde çıkartacağız. Bunun için bir ters ördüm. Hemen şuradan bir ilmek aldım. Şişime taktım. Onu da örüyorum iki. Bir daha ördüm üç. Bunu da ördüm. Toplam dört. dört adet ters ilmekten sonra üç düz, iki ters, bir düz, bir dola, iki ilmeği birlikte kes ve bir düz. Ön yüzdeki sıramızı bu şekilde tamamladık. Örneğin sekizinci tersindeki sırası, ortadaki düz ilmeklerimiz dört adede çıktı. Geri kalan hepsi aynı. Görüldüğü gibi aynı şekilde örüp tamamlayalım. Ve ön yüze örneğin dokuzuncu sırasına gelelim. dokuzuncu sıramızda yine aynı şekilde bir kez daha artırma işlemi yapacağız. Önce ara örneğimiz için bir düz, bir dola, iki ilmeği kes ve bir adet düzümü ördüm. Tekrar iki ters, üç ilmek düz. Şimdi burada dediğim gibi dört adet tersimizi beşe çıkartacağız. Bunun için iki tanesini örüyorum. Hemen bir sonrakinin arasından şöyle bir ilmek aldım. Şişime taktım. Onu da örüyorum. Toplamda beş adet ters ilmeğimi oluşturdum. Burada şekli şemali çok önemli değil. Burası gözükmeyeceği için çok önemi yok arkadaşlar. Aradan bir ilmek arttırma yapmanız yeterli olacaktır. Sonrasında üç düz, iki ters ve bir düz, bir dola, iki ilmeği birlikte kes, bir düz ve kenar ilmeğimize ters örüp dokuzuncu sıramızı oluşturuyoruz. Örneğin onuncu ve tersindeki sırası aynı şekilde görüldüğü gibi öreceğiz. Ortadaki düz sayımız burada beşe çıkacak ve onuncu sıramızı bu şekilde tamamlamış olacağız.
Gerçekten yapılabilecek en basit çeyizlik yelek örneklerinden bir tanesini sizlerle birlikte uyguluyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimizden sonra on birinci sırayla devam edelim. Bir düz ördüm, bir doladım, iki ilmeği birlikte kesip ters olarak bir ilmek daha düz olarak örüyorum. Sonrasında yine bir, iki ters, üç ilmek düz ve arada beş adet tersimiz var. Şimdi saç burgumuzu yapmadan önce buraya ortaya bir sarma yapacağız. Onun için iki adet tersimi örüyorum. Üçüncü ters ilmeğimin en alt boşluğu, yani artırma yaptığımız ilk bölüme geleceğiz. Şöyle oradan şişimizi batıyoruz. İlk başlangıç noktasına. Buradan bir ilmek alıyoruz. Onu bir güzel uzatıyoruz arkadaşlar. Burada <clears throat> kullanılan ipe göre ben angora yüne göre sarıyorum. Ee, ama daha kalın yünlü olacaklar burada maksimum dört defa batıp ilmeği sarabilirler. Ama ben şöyle üç, dört, bir kez daha alıyorum. beş defa sarıyorum. Dediğim gibi angora yün ile çalışacaklar en az beş altı defa bu şekilde sarabilirsiniz. Ama bu tarz kalın iplerle belki bir tık daha az sarma yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Şimdi bu çıkarttığım ilmekleri bu şekilde sırasıyla sol şişime koyacağım. İlk iki tane tersimizi örmüştük. Onlar sağ şişimizde kalıyor. Soldaki iki tersi de ayırıyorum. Tam ortadaki üçüncü ortadaki ters ilmekle birlikte hepsini öncelikle bu şekilde örüyorum. Sonra bu ilmeği tekrar sol şişimize takıyoruz. Fakat bunu ters öreceğiz. O yüzden ipimi öne bıraktım. Bir kez daha ters olarak örüp şöyle hafifçe bir sıkıştırma yapıyoruz. Buraya şöyle kalınca bir fıstık da diyebiliriz, oluşturduk. Sonrasında yine iki tersimi ördüm. Yanına üç tane düz örüyorum. Tekrar iki ters, bir düz, bir dola, iki ilmeği birlikte kes ve bir düz. on birinci sıramızda beş tane ters ilmeğimizin tam ortasına bu şekilde sarmamızı yaptık. Görüyoruz örneğin tersine on ikinci sıramıza. Burada yine kenar ilmeğimizden sonra ara desenimi yapıyorum. Bir ters, bir dola, iki ilmeği birlikte kes ve bir ters. Sonrasındaki desenim için iki tane düz örüyorum.
üç tane ters örüyorum. Ve tam ortaya geldiğimizde burada beş tane düz görülen ilmeklerimin beşini birlikte düz örüp alıyorum. Burada yine bir tane ilmeğimiz kalıyor. Bir tane düzümüz kalıyor. Sonrasında yine üç ilmek ters, iki ilmek düz ve ara desenimizi de yapıp bir ters, bir dola, iki ilmeği birlikte kes, bir ters ve kenar ilmeğimi de ters örüp on ikinci sıramızı tamamlıyoruz. Geldik ön yüze tekrardan, örneğin on üçüncü sırasına. Burada artık üçer tane düz ilmekten olan saç örgümüzü oluşturacağız arkadaşlar. Bunun için kenar ilmeğimizden sonra bir düz, bir dola, iki ilmeği birlikte kes ve bir adet düzümü örüyorum. Desenlerimi birbirinden ayıran iki adet tersimi de ördüm. Şimdi arkadaşlar saç burgumuzu yapacağız. Öncelikle şuradaki üç tane düz ilmeği sağ tarafa, sağdaki üç adet düzü de sol tarafa alacağız. Bunun için ilk üç düz ilmeği ve bir adet ters ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. Ve sonrasında kalan sol taraftaki kalan üç adet düz ilmeğimi örüyorum. bir, iki ve üç. Şimdi bu ördüğüm ilmekleri buradayken örmediklerimi arkadan bu şekilde sol şişime alıyorum. Dördünü birlikte. Ortada bir adet tersimiz var. Dördünü birlikte sol şişime aldım. Ördüklerimi çıkarttım ve sağ tarafa, ön taraftan sağ şişimi aldım. Şimdi şuradaki ters ilmeği de yine buradaki üç adet ilmeğin önüne doğru alacağım. Çünkü tam ortada kalması gerekiyor. İlk üç düzü ördük. Ortadaki tersi de örüyoruz. Ve sonrasındaki üç adet düz ilmeğimizi de örüp ortadaki saç burgumuzu yapıyoruz. Sonrasında yine iki ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek dola, iki ilmeği birlikte kes, bir düz ve kenar ilmeğimizi ters örüp örneğin on üçüncü sırasını bu şekilde tamamlıyoruz. Tersine on dördüncü sıramıza dönelim. Yine ilmekleri görüldüğü gibi birlikte örelim arkadaşlar. Kenar ilmeğimden sonra bir ters, bir dola, iki ilmeği birlikte kes ve bir ters. Yine iki ilmek düz. Sonrasında üç ilmek ters, Ortada bir adet düzümüz var. Onu düz olarak örüyoruz. Tekrar üç ilmek ters, iki ilmek düz ve sonrasındaki ara örneğim bir ters, bir dola, iki ilmeği birlikte kes, bir ters ve kenar ilmeğimizi de ters örüp örneğimin son sırasını bu şekilde tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, bakın modelimiz bu şekilde oluştu. Dediğim gibi sarmasını ipinizin kalınlığına göre istediğiniz şekilde tasarlayabilirsiniz. Bundan sonra arkadaşlar yine örneğin aslında birinci sırasından değil üçüncü sırasından itibaren devam edeceğiz. Onu da isterseniz birlikte uygulayalım ki daha net anlayabilmeniz açısından. Kenar ilmeğimizden sonra ara örneğimizi tekrarlayalım. Bu hep standart ilerleyecek. Bir düz, dola, iki ilmeği ters olarak kes ve bir düz. Genelde böyle toplu örneklere çok yakışan bir model oluyor. İki tane ters örüyoruz. üç tane düz örüyoruz. Burada bizim üçüncü sırada yaptığımız gibi bir adet tersimizi artık bu sırada hemen arttırmaya başlıyoruz. Şöyle aradan bir ilmek alıp şişime takıyorum ve buraya iki tane ters olacak şekilde örüyorum ve yine üç ilmek ters, pardon düz, iki ilmek ters ve ara örneğimizi tekrarlayıp tamamlıyoruz. Yani direkt ikinci artırma, üçüncü artırma, dördüncü ve beşinci, beş tane ters ilmeğiniz olduktan sonra yeni sarmanızı yapıp bir sonraki sırada ilmeği buruyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. Şöyle de angora ile çalıştığım bitmiş halinde gösterdikten sonra örneğimizi sizlerle tamamlayalım. Dediğim gibi son zamanlarda demeyeyim ama neredeyse dokuz on bir yıldır, dokuz yıldır kendim toplamda on bir yıldır Tuhafiyede çalışıyorum. En çok satılan örneklerden bir tanesidir bu model. E, satışı kolay, örgüsü kolay, gerçekten çok güzel duran, modası geçmeyen bir örnek. Ara deseni farklı bir ara, ara desen olarak çalışabilirsiniz. Toplam burgumuz on bir ilmekten, önündeki e, ara desen de dört ilmekten oluştuğu için on beşin katlarında demiştik. Siz de ara deseninizi değiştirirseniz ona göre ilmek sayınızı atabilirsiniz. Ben lastik yerine mısır sırasını kullandım. Dilerseniz sizler de o şekilde uygulayabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Abone olup yorum yapmayı lütfen unutmayın.